Evet Çalışkan, bugün korkunç heykelden kaçabilen 10.000 TL'li sahip olur. Kimden oynamak ister?
Kardeşim ben oynayacağım. Evet aşkım ben de oynayacağım.
Evet babacım ben de oynayacağım ben de.
Tamamdır o zaman, herkes oynuyor ama oyuna başlamadan önce.
Neden başlamıyoruz kardeşim?
Çünkü Arda eğer şu an gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanına çıkan zil şöyle tıklarsanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, eğer böyle isminizi ekranda göstermemi istiyorsanız arkadaşlar video like atın, kanalımıza abone olun ve sonra yanına çıkan zil şöyle tıklayın. Eğer bu üçünü yaparsanız isminizi böyle ekranda göstereceğim arkadaşlar, isminizi okuyacağım videoda şimdi. Hadi bakalım ve arkadaşlar yorumları da Çalışkan ailesi ölmez. Bu saat bitmez yanında yorumlarına kalp atıyorum ve yorumlarını da beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, dediklerimi teker teker yapın. Bakın hala yapmayanlar var. Onların ismini okumayacağım, haberiniz olsun. O zaman Çalışkan size video like atıp kanalımıza abone olmanıza göre ben de isminizi okurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Emre Candan, Sedat Çelik, Ozan Aydın, Şahsuvar Özge Şahin, Tolga Ergül, Semih Baba, Hasan Ali Aktı. Evet arkadaşlar, bunlar videonun bir şey kanalımıza abone olmuşlar. Sizin isminizi arkadaşlar böyle bir dakika video okumamı istiyorsanız siz de videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve sonra yanında çıkan çan işaretine tıklayın. Hadi bakalım, dediklerimi yaparsanız isminizi bir dakika videoda okuyacağım.
<laughs> Korkunç heykel geldi.
Aa, korkunç heykel.
Hadi bakalım, benden kaçmaya çalışacaksınız. Eğer kaçamazsanız sizi öldürürüm.
Aa, tamam tamam.
Kardeşim oğlum bildiğin heykel lan.
Evet babacım ya, bu bize zarar vermez ki.
Öyle demeyin, heykel ama çok korkunç. Bakın gördünüz mü? Sizi izliyor valla. Çok korkunç bir şey ya bu.
<laughs> Hadi bakalım, saklanmanız için 2 dakika var. 2 dakika içinde eğer saklanamazsınız sizi bulurum ve öldürürüm. Hadi bakalım, süre başlasın.
Şu kapıyı gözünü seveyim. Kapat kapat kapat.
Kapattı mı kardeşim?
Evet güzelce kapattım kanka.
Oğlum hadi saklanalım ya, nereye saklanacağız? Evet aşkım nereye saklanacağız?
Ya evet babacım nereye saklanacağız?
Vallahi bilmiyorum, bakın bu bireysel bir oyun. Herkes kendine nereye saklanacağını düşünsün. Ama bakın kimse kimseyi ispiyonlamasın. Çünkü geçen sefer Arda kazanmak için herkese ispiyonladın kardeşim.
Oğlum ya ne yapayım, kazanmak için de kardeşim 10.000 TL'ye ihtiyacım vardı.
Vallahi bak bu sefer eğer bir kez daha birisi beni ispiyonlarsa yemin ediyorum onunla bir daha hiç konuşmayacağım, küseceğim onunla, tamam mı?
Tamam kardeşim anladım. Tamam aşkım anladım.
Tamam babacım hiç oynamayacağım.
Tamamdır o zaman, hadi bakalım oyun başlasın. Ben üst kata gidiyorum.
Kardeşim ben oraya gidecektim.
Vallahi ben nerede? İlk önce ben dedim kardeşim. İlk önce kim dediği sorundur, tamam mı?
Of ya tamamdır.
Hadi bakalım, ben üst kata gidiyorum valla. Arkadaşlar hadi bakalım, şu üst katta bir yere saklanmamız lazım bizim. Nereye saklansak arkadaşlar? Burada çocuğumun odası var. Böyle oda var burada. Yok abi burası olmaz bence ya. Tuvalete bakalım arkadaşlar. Yok tuvalette olmaz. Sonra bakalım şöyle şuraya. Arkadaşlar burası bizim odamız. Bizim odamız da olmaz ya. Şöyle bakayım da. Yok yok abi buraya da saklanamayız. Arkadaşlar en iyisi ben gideyim. Buradaki arkadaşlar çocuğumun odasına saklanayım valla. Ben büyük ihtimal arkadaşlar burayı görmez. Şöyle bakayım, buraya girebiliyor muyum? Hayır. Aa, lan hadi. Sığmıyorum. Abi masanın altına sığmıyorum ya. Neyse o zaman ben de buradaki dolaba saklanırım. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Hadi hop işte bu, vallahi sığdım. Neyse şundan şöyle kapısını da kapatalım. Tamamdır arkadaşlar. Bizi burada korkunç heykel asla bulamayacak ya. 10.000 TL'nin sahibi ben olacağım. Sakın arkadaşlar yorumlara dolaba saklandığımı yazmayın, tamam mı? Bu sefer yorumlarınızı okur ve görür korkunç heykel.
Ayda Abi sen nereye saklanacaksın?
Merak etme Alper, ben çok iyi bir yere saklanacağım. Buradaki langırt masası var ya.
Evet Arda abi.
Buraya saklanacağım, bak sakın söyleme Alper benim nerede olduğumu. Tamam mı lan? Tamam mı, söylemeyin. Tamam Arda ya, niye söyleyelim Allah Allah. Hadi bakalım, hadi git şuraya.
Evet Arda abi söylemeyiz, merak etme.
Tamam iyi, aferin, hadi bakalım o zaman. Hadi bakalım arkadaşlar. <laughs> Ben de şimdi buradaki langırt masasının altına şöyle girdim valla. Bakın arkadaşlar nasıl ama çok zeki değil miyim valla? Çok akıllıyım değil mi? Beni asla burada arkadaşlar korkunç heykel bulamayacak. Hadi bakalım o zaman. Sakın yorumlara langırt masasının altına yazmayın, tamam mı lan? Yazmayın. Neyse tamamdır arkadaşlar. Şurada şöyle saklanalım valla. Bizi burada asla bulamayacak. <laughs>
Anneciğim hadi görüşürüz, ben de saklanmaya gidiyorum.
Ama Alper beraber gidelim, bak başına bir şey gelir oğlum.
Gelmez gelmez anneciğim, hadi bakalım görüşürüz.
Alper dur, nereye gidiyorsun?
Gidiyorum anneciğim, bay bay. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir yere saklanacağım. Arkadaşlar beni asla bulamayacak. Gideceğim çatıya saklanacağım. Hadi bakalım arkadaşlar nasıl saklanacağımı şimdi izleyin. Bakın burada bir tane rampa var. Birazcık korkuyorum ama inşallah gideyim buraya atlayabilirim. Burada böyle zıplayacağım, zıplayacağım ve zıplayacağım. Buradaki çatıya atlayacağım. Çok korkunç, korkuyorum. Neyse inşallah atlayayım oraya. 1, 2, 3. Allah Allah. Oh, son anda tutundum valla. Neyse son anda tutundum arkadaşlar. Az kalsın yere düşüyordum. Arkadaşlar görmüş olsunuz ki burada ben çatıda saklanacağım şimdi. Asla beni korkunç heykel bulamayacak. Lan korkunç heykel. Ha, burada yok. Nereden bu? Çok korkuyorum, neyse. Ben buraya saklandım. Sakın yorumlara yazmayın arkadaşlar buraya saklandığımı. Beni zaten burada asla bulamaz. Boyum da kısa. Küçüğüm de. Beni burada bulamayacak. 10.000 TL sahibi ben olacağım.
<laughs> Arkadaşlar ben de çok iyi bir yere saklanacağım şimdi, izleyin tamam mı? Arkadaşlar buradaki duşluk var ya, bunun üstüne saklanacağım. Beni burada bence bulamaz. Hadi bakalım şöyle, hadi hadi hop, hadi hadi, alıyor alıyor. Ah, tamamdır, sonunda geçtim valla. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi beni bence burada asla bulamayacak korkunç heykel, göreceksiniz. Keşke Alper benimle gelseydi valla. Arkadaşlar Alper çok pişman olacak bence. Bakın nasıl benim yerim çok güzel değil mi? Sakın arkadaşlar yorumlara benim buraya saklandığımı yazmayın. Kız polisin bu duşa saklandığını yazmayın, tamam mı? Yorumlarınızı okur ve görür sonra korkunç heykel.
<laughs> Korkunç heykel geliyor. Sizi öldüreceğim. Benden kaçamazsınız. <laughs> Neredesiniz bakalım? Geliyorum sizin yanınıza. <laughs> Yakalayacağım sizi. Göreceksiniz. Hadi bakalım dışarı çıkın. Neredesiniz? Bahçede kimse yok. O zaman içeri giriyorum. Ah, kan kokusu alıyorum içeriden. İçeriden kan kokusu alıyorum. Buralarda biri olduğunu biliyorum. Saklanamazsın benden evlat. Kesin buradasın değil mi? Hayır, burada kimse yok. Dolaplara bakalım. Dolaplarda da kimse yok. Buzdolabında da.
<laughs> Hadi bakalım. Yakalayacağım sizi. Aa, kan kokusu alıyorum buralardan. Burada birisi var. Çık bakalım.
Aa, korkunç heykel.
Çık dışarı ulan. Çık bakalım. Seni yakaladım Arda. Arda, hemen bana arkadaşlarının yerini söyle.
Hayır, söyleyemem.
Söyleyeceksin. Yoksa seni öldürürüm.
Tamam ama benim söylediğimi sakın söyleme. Sonra çok kızarlar.
Tamamdır. Hadi söyle. Nerede?
Alper'in yerini söyleyeyim mi?
Söylesene lan hadi.
Alper çatıda saklanıyor.
Çatıda mı saklanıyor? <laughs> Peki diğerleri nerede?
Evet. Diğerlerinin nerede olduğunu bilmiyorum.
Bana yalan söyleme.
Bilmiyorum işte ya, nerede olduğunu bilmiyorum. <laughs> Nerede olduğunu bilmiyorum.
Tamamdır. Hadi bakalım. Görüşürüz evlat. <laughs> Arkadaşlarını bana ispiyonladın. Ve şimdi Alper, seni yakalamaya geliyorum. Şimdi çatıya çıkacağım ve seni yakalayacağım. Merak etme. <laughs> Hadi bakalım şöyle çıkalım. Tamamdır. Çatıya çıkmayı başardım. Hadi bakalım. Şimdi ise Alper yakalamada sıra. <laughs> Alper neredesin? Alper. Lan sen bana yoksa Arda yalan mı söyledin? Eğer bana yalan söyleyenlerin sonunu biliyorsunuz çocuklar. Onları öldürürüm. Ve şu anda da eğer abone olmazsanız gelirim yatağınızın altından gece çıkar ve sizi yerim. Herkes gitsin abone olsun kanala. Yoksa öldürürüm sizi. Hadi bakalım. Şimdi neredesiniz bakalım? Alper neredesin? Çık bakalım. Neredesin? Aha, seni yakaladım evlat. <laughs> Gel bakalım buraya. Gidiyoruz. <laughs>
Aa, bırak beni. Bırak beni korkunç heykel yapma. <laughs> Çok korkuyorum.
<laughs> Yakalandın. Evet, oyunu kaybettin. Geriye kaldı son iki kişi. Hadi bakalım. Şimdi annenle babanın yerini söyleyeceksin bana. Hadi söyle. Bunu yapabilirsin.
Ben nerede olduklarını yemin ediyorum ki bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Nerede olduklarını bilmiyorum. Sadece babamın nerede olduğunu biliyorum. O da nerede biliyor musun? Üst katta.
Ha, üst katta demek ki. Tamamdır. Hadi bakalım. Sen burada dur. Bir yere kımıldama. <laughs> Şimdi diğer ikilerini yakalamaya gidiyorum. Evet. Hadi bakalım. Yakalamam çok kolay oldu valla. Çünkü herkes birbirini ispiyonluyor ve korkuyor. Hadi bakalım neredeler acaba? <laughs> Büyük ihtimalle yatak odasındalar. Burada mısınız? Aha, burada yoklar. Lanet olsun. Neyse. Hadi bakalım yatağın ortasına bakalım bir de. Yatağın altında da yok. Ah, neredesiniz lan?
<laughs> Seni yakaladım bücür. Kesin dolabın içindesin. Öyle değil mi? Evet. Kesin buradasın. Hadi bakalım o zaman. Hadi. Ah, burada kimse yok. Lanet olsun. Ah, yanlış, yanlış yer. Burada değiller. Ah, kan kokusu alıyorum. <laughs> Çok yakındalar. Hem de tam da burada birisi var sanırsam. Oh, içeri giriyorum. Burada birisi var mı? Kız polis, seni yakaladım.
Aa, korkunç heykel.
<laughs> Seni yakaladım. Oyunu sen de kaybettin kız polis. O yüzden çık buradan. Geriye kaldı Gürol. Oyunu Gürol kazandı. <laughs>
Herkes yakalanmış arkadaşlar. Oyunu ben kazandım valla. Arkadaşlar bütün herkes yakalandığına göre artık oyunu ben kazandım. İşte bu be. İşte bu. 10.000 TL'nin sahibi ben oldum arkadaşlar valla. Hey millet, herkes yakalandı mı?
Evet Gürol, ne yazık ki seni yakalayamadım. Ama oyunu sen kazandın.
Evet evet kardeşim, oyunu sen kazandın ya. Evet aşkım, oyunu sen kazandın.
Evet babacığım, sen kazandın sen.
İşte bu be. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi korkunç heykelden kaçmayı ben başardım ve oyunu ben kazandım ve arkadaşlar 10.000 TL'nin 10.000 TL'nin de sahibi ben oldum. O zaman çalışkan biz de artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videonuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu an ekranda iki tane video çıktı. Arkadaşlar solda ve sağda çıkan videolardan eğer birisine tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda ekranda iki tane video var. Arkadaşlar solda ve sağda çıkan videolardan eğer birisine tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım ekranda çıkan videoları tıkla tıkla. Hadi dostum tıklasana, ne bekliyorsun, tıkla. Görüşürüz. Bay bay.